Vahide Perçin'in sürpriz partneri belli oldu. Hakime Hanım daha başlamadan başrolünü değiştirdi. Ekranlara geri dönme hazırlığı yapan Vahide Perçin'in Hakime Hanım dizisindeki partneri belli oldu. Henüz daha yayın hayatına başlamayan Hakime Hanım dizisinin ilk bölüm çekimleri beğenilmedi ve oyuncu değişikliğine gidildi. Cem Davran ile yollarını ayıran dizinin kadrosuna yeni bir isim dahil edildi. ATV ekranlarında yayın hayatına başlayacak Hakime Hanım dizisinde Vahide Perçin'in partneri belli oldu. Ekranlara veda eden Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hünkar Yaman karakterine hayat veren ve izleyicinin gönlünde taht kuran Vahide Perçin dizideki rolü bittiği için erken ayrılmıştı. Cem Davran'ın kadro dışı kalmasıyla yeni oyuncu arayışa giren Hakime Hanım'da Perçin'in partneri belli oldu. Vahide Perçin'in partneri belli oldu. TV100'ün haberine göre, Haziran ayında sete çıkması, yaz boyunca ilk 3 bölümünün çekilmesi planlanıyordu. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Emre Aybek'in yönettiği ilk bölüm çekimleri beğenilmedi. Reji ve oyuncu değişikliğine gidildi. Dizide Hakime Ülkü'ye hayat veren Vahide Perçin'in eşini canlandıran Cem Davran kadro dışı kaldı. Role kimin hayat vereceği merak konusu oldu. Titiz bir cast çalışması sonrası usta aktör Mustafa Uğurlu'yla anlaşıldı. Reyting rekortmeni dizilerin yönetmeni Murat Saraçoğlu'nun çekeceği dizinin ay ortasında sete çıkması planlanıyor.